Evet arkadaşlar. Söke'deyiz. Bugün 8 Mart. 150 kadının Amerika'nın New York ilçesinde hayatını kaybettiği gün. Niçin hayatını kaybetti? Çünkü daha rahat, daha ferah yaşamak istediler. Boykot ettiler. Eylemleri sürdü. Fakat çıkan bir yangın sonucu çıkamadılar. O barikatları aşamadılar ve hayatlarından oldular. Aslında bugün aynı zamanda yas günü. Ve o 150 kadın, yanan 150 kadın sayesinde bizler 1934 yılı zannedersem Atatürk, Başkumandan Mustafa Kemal Atatürk bizlere de seçme ve seçilme hakkını verdi. Nurlarda yatsın. Atamı anlamak, vatanı sevmekten geçer.